Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyun gezgininden Minecraft Pocket Edition'dan köylerin köyünden kuyunun altındaki sırrı göstereceğim. Bu arada yeni oluşturuyorum. S D Robot yazıyoruz. Creative'e giriyorum yoksa canavarlar beni öldürür. Abone olmayı unutmayın. Oyun gezgini. Böyle bir yerde doğuyoruz. İleri gittiğimizde bir tane uçalım. Android Oyun Club'dan indirdim. on iki nokta üç yeni sürümü. Eski sürümlere göre daha iyi. Böyle gittiğinizde zaten bir kuyu çıkıyor. Kuyudan kum kum ve bunu kumla dolduralım kuyuyu. Çünkü içinde su oluyor, su da hiç bitmiyor. Burada bazıları kendileri oluşturuyor. Ama ben kendim oluşturmadım, gördünüz. Böyle rastgele bir yerden ben buradan gidiyorum. Daha net görüyorum. Bir yere geldik üstten. Kim yerden ya? Ben buraya sizden önce geldim kesin. Başka bir dünyada. İki tane yer var. Ben hep üstten gidiyorum. Çünkü bir yerlerde inceledim. Şeyler oluyor. Buradan bir yere gidemiyoruz. Burası çok garip bir yer. Bir tane chest. İçinden bunlar çıkmış. Alalım. Sizlerle yeni yeni şeyler keşfedeceğiz. Size ev yapımı yapacağım. Size özel Minecraft'ın öğreteceğim. Konuda. Tövbe bismillah.
Size hep bu telefonla yapacağım. Samsung Galaxy S dört. iPhone'larda inmiyor, sıkıntı oluyor. O yüzden bununla yapıyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve beğenirseniz çok sevinirim. Bu eğer çok like gelirse bu videonun devamını getireceğim. Çok sıklaşmaya başladı. Hmm. Ben canavar yolumu kapattım çünkü çok canavar var. Yani Survivor'da girecekseniz yanınıza diamond kılıç ve ok alın. Zırhınız kesin olsun yani. Gördüğünüz sadece S'de Allah. S'de robot gördüm. Yine öyle yerde doğdum. Size bir tane öldüreceğim. Geber. Burada bu yeni versiyon olduğu için bunda büyük kitapları şey var. on üç nokta üçte de at. Ata binme. Kanca falan çıkacak bilgisayar. Ben Android'de oynadım. Ana. Ne bu? Ne bakıyorsun? Tırrıy. Ölmedim ben. Size bir keresinde bir tane köyün evine girmiştim. Köylüler şey yapıyordu. Köylüler anladınız siz. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Oyun Gezgini'nden herkese iyi akşamlar.